İyi haftalar İstanbul, iyi haftalar Beylikdüzü. Deniz hocanızdan herkese selamlar. Bu arkadaşımız Güler.
Merhabalar.
Arkadaki de onun ayrı yumurta ikizi Aslı.
Merhaba.
Deniz hocaları için avcılardan geliyorlar arkadaşlar. Bu grup aramıza avcılardan katıldı. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor. Çok neşeli, çok eğlenceli. Süper.
Bizim, bizim derslerimiz full paket biliyorsunuz.
Tam gaz.
Bir omuzdan bir omuza saçları keman olmuş. Esmer güzel. Bu şarkı hocandan sana gelsin o zaman.
Ay teşekkür ederim hocam.
Hadi bakalım hoppa. Sal beni esmer güzelim sarıyla kol kola gezelim. Hoppa. Gördüğünüz gibi Güler biraz ciddi bir arkadaşınız aslında. Aslında bu kadar kızgın bakmaz normalde. Çok güler yüzlü. Ama ne hikmetse direksiyonun başına geçince Chucky bebek gibi oluyor kendisi. <laughs>
Atomu parçalıyorum hocam.
Hem atom parçalıyor hem de elinde bıçakla Chucky bebek vardı çocukluğumuzda, hatırlarsınız. Normalde kahkahalarla gülen bir vatandaş aslında kendisi. Ama trafik ciddiyet ister değil mi?
Evet.
O ciddiyet de bizde bayağı bir var zaten arkadaşlar. Ama biz derslerimizi böyle yapmaktan hoşlanıyoruz.
Bu arada yüzü gördük hocam.